İndirimi duyan alışverişe koştu. İndirimli ürünleri almak isteyen vatandaşlar reyonlarda birbiriyle kapıştı.
Evet, şu anda biri birinin cüzdanını çaldı.
Efsane Kasım, Efsane Cuma gibi isimlerle anılan indirim kampanyaları başladı. İndirim günlerinin başlamasının ardından birçok alışveriş merkezinde izdiham yaşandı. Bu görüntülerse İzmir'de bir alışveriş merkezinde kayda geçti. Merkezin kapılarında kalabalık oluşturan vatandaşlar kapıların açılmasıyla birlikte içeri koşarak girdi. Mağazaya giren vatandaşlar reyondaki indirimli ürünler için adeta kapıştı. Giyim mağazasındaki ürünleri dolduranlar kasada da sıranın kendilerine gelmesi için uzun süre bekledi. O esnada bir kişinin cüzdanını çaldığı iddia ettiği kişiyle tartışma yaşandı. O anlar vatandaşların cep telefonu kamerasına yansıdı.
Ya ben üstüme yürü şikayetçiyim. Üstüme yürü şikayetçiyim ondan. Evet, kameraya çekmişler.